Merhaba sevgili boğalar. Bazı ailevi meseleler zamanınızın büyük bölümünü evle ilgili konulara ayırmanızı sağlayabilir. Zamanınızı ailenize ayırmak sizin seçiminiz de olabilir. Var olan sorunları fazla büyütmeden birlikte keyifli zaman geçirmeye çalışabilirsiniz. Bugün on iki Mart iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Sabah sıfır dört onda Aslan Burcu'na geçen ay güne canlı, yaratıcı sosyal enerjiler verecek. Yaratıcı sanatsal çalışmalar, organizasyonlar, eğlenceli ve sosyal faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Güzellik, estetik, makyaj, saç bakımı ile ilgili konularda bugün öne çıkabilir. Kendimizi ifade etme ihtiyacı artacağından özgüvenli davranışlarda bulunmak daha kolay olacaktır. Bu durum kişisel ihtiyaç ve beklentilerimizi de arttırabilir. Ay-Venüs karşıt açısı sosyal ilişkilerde özellikle bayanlar ve annemizle olan duygusal paylaşımlarda dengeyi bulma konusunda dikkatli olmamızı gerektiriyor.